Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rütbeli Erangel oynayacağız. Rütbeli Erangel'imizi açtık. Ve bugün bayağı bir rank kasmam gerekiyor. Yeni mod gelecekmiş zaten. Ve yeni nihai set geliyor bu arada. Bir saniye videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Orada videoyu durdurmamın sebebi sizi bekletmemek istedim. Çünkü ekran boş boş bekliyor. Ben de bekleme alanına gelesiye kadar ekranı durdurdum. Zaten şu anda yeni gelecek ve yeni nihai set geliyor. Yeni modda, yeni mod çok değişik bir mod. yirmi yedi Haziran'da yeni nihai setimiz, ye, bizon desenimiz ve çok güzel bir bizon deseni var. Nihaimizin hem gözlüğü, gözlüğü de var ve planör ol, havada giderken planör olarak da motorumuz olacak. Pembe bir nihai kadın seti. Yeni gelen güncellemede de Optimus Prime'ın ara dönüştüğü araba gibi, Optimus Prime gibi şeyler gelecek. Öyle bir mod gelecek. Onlara galiba dönüşebileceğiz. Ve yeniden R P'lerimiz sıfırlanıyor. Adam biz fark etmedi. Oo, Titan serum, Titan serumu. Lan otomatik toplamayı biz kapatmışız. Bir giderken yaptıydım. Biraz köşeye gidip hemen Titan'ı oluşturalım. Şöyle arkadaşlar hasar vereceğiz. Şu ileride adamlar var.
Şöyle adamı nakladık. En sevdiğim ikili. Ne yapıyor lan bu? Ben bunu yumruklayacağım. Çok saçma hareketler yapıyor. Gelsin bir daha benden intikam almaya gelsin. Çantada yer yok diyor. Sanki çanta var da yer olmayacak. Oğlum bir tane adam çok çatışma çıktı. Bu deli ne yapmaya çalışıyor oğlum? Hemen canımızı yapalım. Şöyle devle baygını çekelim. Adamın kilini çaldık. Peki adam nerede? Orada. Şöyle onun kilini çekmeliyim. Gerçek olup olmadığından şüphe ediyorum. Yalnız Titan demişim çıkması kötü oldu.
Şurada adam var. Neyse biz şey treni çağıralım. Tren gelsin. Son lootumuzu yapıp çıkalım buradan. İnşallah P doksan A V M falan bir şeyler verir. Hemen aç diyoruz. Ve yük treni geliyor. Orada zaten bekliyordu ve geliyor buraya. Hem bu burada iki tane yer bırakıyor. Hem şurada bir yerimiz var, hem burada yerimiz var. İki, iki tane lootumuz olacak yani. Oradan da loot veriyor. Buradan loot vermezse ya oradan verecek. İkisinden de verebiliyor bazen. Yani genellikle ikisinden de veriyor. Şöyle hangi silah verdiğini bilmiyorum. M G vermiş. Şöyle M G vermiş. Burada büyük çatışmalar çıktı gene. Şöyle bunu bırakalım. Tren yola çıkmak üzere diyor. Tamam. Gelen gelen. Gelen arkadaşlar. Lan. Bay bay. Diğer moda gidiyorum. Diğer mod nerede? Oyun alanının içinde, çok güzel. Neyse bekleyelim. Diğer moda gidesiye kadar kaydı durdurabilirim arkadaşlar. Çünkü sizi bekletmek istemem. Kaydı burada durduruyorum. Diğer moda geldiğimizde kaydı açarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha diğer moda gelmedik. Ama diğer moda yaklaştık. O yüzden burada video kaydını açmak istedim. Size her şeyi görün diye.
Bir tane titan fazla titanımız var. Bu titanı alacağım. Trenden aşağı. Tren gelmek üzere diyor. Lan! Hayır. Düştük. Diğer durakta hemen trene atlayacağım. Şöyle indim. Bir tane şey fazla geliyor. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Neler fazla geliyor? Sağlık çantası falan mı? Titan serumu çok büyük geliyor galiba. Yoksa başka ne büyük gelebilir? İnşallah bu kutunun içinden şey verir. P doksan veya A V M kesin. Aha. Titan gidiyor lan. Yirmi gidiyorum. Vaa. Hadi kardeşim indir P doksanımızı alıp gidelim biz. Bu trenin şeyi indir oraya. Hadi kanka. Ver P doksanımızı, A V M'mizi ver kardeşim bana. Ver bana. Ya Groza verilir mi Allah'ın aşkına? Aha P doksan, vallahi P doksan net. Uhu, P doksanım oldu. P doksanım var. P doksan M dört oynayacağım. Tamam, bu bizim için artık bitti. Tamam. Oyunu kazandık. P doksan M dört oynayacağım.
P doksanın yanına bir de şey çekersek A V M falan droplardan o silahları çekersem çok güzel olur. Şöyle bir de titanımıza dönüşelim. Dur, orada yükseltilmiş titan mı vardı? Bilmiyorum, yükseltilmiş titan olabilir. Şimdi buradan geçiyoruz ama alan dışına gidiyoruz. Buradan gitmeliyiz. Arkadaşlar normalde pusacaktım ama pusmayacağım. Erken yaz ne diyor lan bu? Bağışla. Al. Ne oldu oğlum? Ne aldık? Ne verdik? Abi bir şey almışız oğlum. Her loot atıyor bu şey. Bu arada buraya yeni gelen kebap şeyi arkadaşlar. Buradan şimdi kebap alacağız. Ve koyun aldık. O koyun bize loot atacak. Bakın buradan kebabımızı alacağız. Erken yaz kutlama kuzu şiş. Kuzumuz da burada bir yerde olacak, çantamızda. Lütuf paketi bir seviye. Bunları nasıl yükselteceğim bilmiyorum ama ben buna loot'u son oynadığımda fight'tayken kullanılabilir. İçinden M dört verebiliyor. Benim buraya ilk geldiğimde, ilk denediğimde kuzuyu kullanmıştım. Ve bana M dört yüz on altı vermişti içinden ve mermilerini. Adam olabilir. Daha yeni buradan gelmedik mi zaten? Neyse, modun içinden geçmek zorundayız gene. O adam. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim.
Ve burada da adamı nakladık. M dört U M P oynuyormuş.
I got supplies.
Bir hemen enerjimizi basalım. Enerji niye basmadın? Şöyle uçabiliriz. Arkadaşlar son alana kadar bekleyeceğim. Son alanda ne kadar beklerken videoyu alan daraldığı zaman veya son alana yaklaştığımızda video kaydını geri açacağım. Sizi bekletmek istemem. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zaten adam geldiği zaman da ben kaydı açacağım. Şöyle içeri girip kaydı durduracağım. Sonra adam geldiğinde veya oyun alanı daraldığında açabil-, açacağım geri. Sizi bekletmek istemem. Aşağıdan beğeni atıp abone, beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi kaydı durdurup adamları bekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Tekrardan video kaydını açtım. Çünkü adam gelmedi ama oyun alanı daralmaya başladı. D S R'li biri var. O D S R'li bizi vurabilir. O D S R'liyi vurursak alabiliriz D S R'sini. Silah sesi yakından gelmedi ama şöyle raylara atlıyorum. Dikkat, raylardan hasar alabilirsin.
Şöyle yukarı çıkmam lazım. Daha doğrusu aşağı gitmem lazım. Çünkü oyun alanı aşağıda. O adam var. Gördüm. Ya oğlum, bu aralar oyundaki şeyim hassasiyetime ne oldu lan? He dur lan, adam çok yukarıda arkadaşlar. Normalde düz önünde falan olsa zaten sıkıp hızlıca vurabilirim. Ama dur bir saniye, Titan'la gideceğim ben oraya. Şöyle hemen buraya inildim. H Havis adlı oyuncu. Bu ne? Gelişmiş Titan'a dönüştük. Yani yükseltilmiş Titan'a. Adamı Titan'la öldüreceğim. Şöyle hemen bunu vuralım. Hemen burada pusacak mıyım? Hayır. Çünkü oyun alanı geldi. Hemen kitimizi basıp gideceğim. Titan'ına dönüşeceğim.
Şöyle kebapla da enerjimizi basalım. İşte. O can yapıyor mu ki? Durun arkadaşlar. Canımı azaltacağım bir. Sonra deneyeceğim. Hani raylardan hasar alıyoruz ya. Hı. Hemen bir hasar vermesini bekliyorum. Tamam. Ay Allah, gördükten sonra hemen. Hayır, sadece enerjini yapıyordu bu. Neyse. Hemen şu kuzuyu dediğim gibi kullanacağım. Hemen kullanacağım. Belki vermedi. Vermedi. Şöyle yavaştan geçeceğim çünkü adamlar var. Şöyle sis atayım. Hemen. Adam fark etmiş olabilir. O bir dakikamız var. Yani otuz saniye içinde otuz ay bir dakika diyorum ya, otuz saniye içinde devre dışı kalacak. Son olan P doksan oynayacağım. Son olana P doksan gider. Hayır. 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 Hayır, nasıl ölmedin? O can kaç senin.
Ne? Arkadaşlar canına bakın. O kadar şey yedi. Hasar vermeme rağmen. Sa Sasuke TikTok mu? Ulan Sasuke bile yazamamış çocuk. Nasıl öldüm ben ona? O nasıl ölmüyor lan? Ya pusuyormuş. Şimdi ne yapsak alabiliyoruz. Bunu mu alsam? Yoksa arkadaşlar bunu mu? Bir yorumlara yazın. Karton, karton kafayı mı, ip kafayı mı? Yorumlarda bekliyorum. Neyse. Zirve savaşına gireceğim arkadaşlar. Daha çok varmış ya. Zirve savaşına girilmiyor. Niye? üç saat otuz üç dakika içinde girebiliriz. Kara kim gireceğim be. Allahu Ekber yapacağım. Hani azap cansız var ya, o Allahu Ekber diye bağırarak yapıyor. Onun gibi yapacağım. Kaybeden maskesi Monkhon. Hmm, hangisini alsak? Ya da biriktirelim ya.
Oğlum eşleşme yok ki, niye bu kadar şey yaptı bu? Uzun bekletiyor. Şöyle bir arabaya girelim. Neyse WoW girek ya. Neyse arkadaşlar. WoW'da girmeyeceğim artık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Belki başka zaman video gelir yarın veya bugün tekrar yapabilirim. Sağlıcakla kalın. Her görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.